on üç yaşındaki çocuk serinlemek için girdiği Çoruh Nehri'nde boğularak yaşamını yitirdi. Olay İspir ilçesine bağlı Güllübağ Çoruh Vadisi'nde meydana geldi. on üç yaşındaki Mustafa Yazıcı ailesiyle piknik yapmak için Rize'den İspir'e geldi. İspir'de ailesiyle biraz zaman geçirdikten sonra piknik için merkeze sekiz kilometre uzaklıktaki Güllübağ Çoruh Vadisi'ne gittiler. Havanın sıcak olması nedeniyle Mustafa Çoruh Nehri'ne girerek serinlemek istedi ve sonra olanlar oldu. Girdiği Çoruh Nehri'nden bir daha çıkamadı. Olayı gören vatandaşlarsa o anları şu şekilde anlattı.
Biz piknik yapıyorduk şeyde, e, gölün kenarı, derenin kenarına. Onlar da serinlenme amaçlı şeylerini, şortlarını giydi, suya girdi. Yani on santim, on beş santim suya girdi. Terliğini suya kaptırınca onu yakalamak için koştu. Dere, e, derenin akışına doğru koştu. Orada göl vardı, derindi. Göle düşünce çırpınmaya başladı işte. Dedesi atladı. Ondan sonra bu arkadaş atladı, Metin atladı. Bir çıkardılar sudan, dışarı attılar ama o tekrar ayaklarının üzerine kaydı gitti, bir daha da çıkmadı. Su bulanık olduğu için dibini göremiyoruz tabii çocuklar su oldu ne oldu diye. Böyle işte yani.
İlk boğulmaya başlayınca ya ben elli metre uzağındaydım. Derenin içinden koşa koşa atladım. Atladım dereye. Çıkardım onu, onu suyu yukarı atınca ben aşağı düştüm. Dayıma doğru attım onu. Dayımın elinden kaydı gitti. Tutamadı onu işte. Bir daha da bulamadım.
Olay yerine gelen çok sayıda ekip tarafından başlatılan arama ve kurtarma çalışmalarında kısa süre sonra Mustafa'nın cansız bedenine ulaşıldı. on üç yaşındaki çocuğun cansız bedeni önce İspir Devlet Hastanesi'ne, ardından otopsi yapılmak üzere Erzurum Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.